Selam kızlar, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Yine ben işten çıktım ve vlogu açıyordum, sabah açmayı unuttum. Şimdi bir videoyu açayım dedim. Saat şu an 2'ye 10 var. Eve gidiyorum. 3'te evini alacağım kızlar. Dedim bir eve gideyim. Şimdi artık saat 5'te başladım işe. Esila'ya ayakkabı aldım kışlık. Çünkü geçen sefer Eslin'e aldıydık. Aldi'den. Esila numarası yoktu. Şimdi de Esila numarası gelmişken Esila'yı da alayım dedim şöyle kışlık. Allah'ım inşallah denk gelir, denk gelmese de geri veririm. O kadar sıkıntı değil yani. Türk bakkalına uğrayacağım. Haşlamalık et alacağım. Çünkü Halit'te de haşlama yapalım. Ben dedim tamam yapalım. Gidip et alayım. Biraz kemikli istiyor, biraz etli istiyor. Ne istediği belli değil. Anlamadım ben de. Tersine kalkmış, biraz hasta. O yüzden bir Türk marketine gideyim, et alayım. Sonra eve geçelim kızlar. Kızlar ben şimdi eve geldim. Bakın kaç tane ceket giyiyorum. Gömleğim var. Vestem. Şu var. Bir de bu ceketi giyiyorum. Hala üşüyorum. Böyle çalışıyorum kızlar. Aynı böyle. Eve geldim, size hemen aldıklarımı göstereceğim. 35 euro dedim hepsine. <clears throat> Şimdi. Abi ya 3 kiloyu sanki bir şeyin içine sığdırdım. Bu ne kız? 3 kilo et aldım kızlar. Tavuk eti. Halit'in en sevdiği şöyle kanat var. But var. Nasıl gösterilir? Şöyle işte. 3 kilosu 10 euro aksiyondaydı. Yani 3 kilo alırsanız 10 euro diyordunuz. Ben de ondan aldım 3 kilo. Çünkü zaten bizim evde hep yeniyor. Halit de çok sevdiği için daha dün bana dedi ki bugün hani kanat yemeği yap. Ben dedim yapmayacağım. Şu an beni görmüyorsunuz. Ama sonradan da şeye dönüştük geri. Siz söyleyin haşlamaya. Ne kadar vermişim? 34,72. Flügel'ları 10 euro 24 cent hesap etmiş. 3 kilo 56 gramı. Beinfleisch aldım. Kilosu 9 euroydu. 7 euro dedim. Kemikli et. Şu 4 parçaya 7 euro demişim. Wahnsinn. Eskiden kilosu 7 euroydu. Yani bildiğiniz kemik var içinde. Ve bu ne? Rindfleisch. Bu da 13 euroymuş kilosu. Bilmiyordum hiç. Bundan da şöyle 4 tane, 4-5 tane aldım. İlikli et. Şöyle. Bunu ve yarım kilo gulaş aldım kızlar. Şurada. Bunu da birkaç parçaya böleceğim.
Bilmiyorum, hepsini atmam ya. Yok, hepsini atmam ki bir parçasını nohut yemeğini küçük küçük doğrar koyarım. Halt ederim, hepsini attım. Çünkü çok et isteyebiliyor. O kadar et de yenmez. Ay. Şimdi ben şu an saat 2:30. Yeni eve geldim. Hızlıca kahve yapıyorum. Bu etleri de tavaya koyayım. Annem dedi haşla şeyde. Düdüklüde de ben düdüklü korkuyorum ya. Kaç yaşına geldim? 30 yaşına. Düdüklüden korkuyorum. Bir de benim düdüklüm küçük. O kadar da büyük değil kızlar. O yüzden en büyük tavayı alacağım. Çünkü annem bilmiyor ki Halit bizim haşlama ekstrem fil etten oluştuğunu bilmediği için de diyor düdüklüde yap. Ben önce bir eti haşlıyorum önden. Sonra da şey atıyorum kızlar. Patatesleri atıyorum. Kız bu ne? Ben bu eti bir yıkayayım, içinde kıllar var. İyi. Küçük küçük. Neyse ben bunu bir yıkayayım. Ondan sonra haşlamaya koyayım. Ondan sonra evine alıp geleyim. Yemeği şimdi koydum. O pişsin. Havaya bakın, sanki yağmur yağacakmış gibi. İşe giderken zor önümü görüyordum. Acayip sis vardı. Çok zor gördüm önümü de. Hala sis var ve her an sanki yağmur yağacakmış gibi. Neyse ben bir gideyim <clears throat> evini alayım, eve geleyim, oturayım. Gözlerim artık yoruldum iyice ya. Daha 2 gün daha çalışacağım. Öf. Öf. Pazar boşum bu hafta. Sonra pazartesi de çalışacağım. Sonra 2 gün evdeyim. Çok şükür. <clears throat> Gideyim bakalım. Çok soğuk. Kızlar şu an saat 5'e geliyor bakın. Yemeğim pişmiş durumda. İçine birkaç tane patates attım. Ve bayağı iyi haşlandı. Daha tam pişmemiş anne. Daha pişmemiş, bir sürü söyletti yedim. Dışarıda bir sis var kızlar, anlatamam size. Bir göstereyim bakın. Acayip sisli hava. Sanki kar yağıyor. Wahnsinn. Evin sakın. Bak o bütün yağ üstüne düşer sakın. Hadi içeri git. Anneciğim ablalar geliyor, 10 dakika sonra yiyeceğiz, tamam mı?
Evet.
Tamam, biraz daha altını açayım. Kızım. Evet, benim kızlarım okuldan geldi. Şimdi Esila'ya
Bir baba getirdi.
Überraschung'unu vereceğim.
Ne?
3, 2, 1.
Ne kadar güzel. Benimkiler hep kaç.
Ya kaça düşmüşsün, üstünde kaç anneciğim. <laughs> Bir şey olmaz, seninkiler de yiyin annem. Bak Esila bir dene, tamam mı annem?
Anne yıkar mısın?
Ya yarın yıkayayım, tamam mı?
Kannst du bitte? Ama yarın giymeliyim.
Morgen ist Freitag, nach der Schule durchwaschen, okay? Bir dene Esila'cığım ayakkabılarını.
Aber die sind viel schöner, anne.
Nein, die sind auch voll schön. Önce bir yırtma, deneyelim boyunu, tamam mı?
Was?
Bedenini.
Anne, das wird dir nicht passen.
Das passt dir sicher.
Sadece ayak girmeyecek.
İçinde folye var mı?
Var. Hı hı.
Und? Passt. Güzel mi?
Anne hosene bak bir. Hosene bak.
Aferin sana. Şimdi çıkar pijamalarınızı giyin, yemek yiyeceğiz zaten.
Gemacht worden. Mach den. Bunu yap. Yap onu.
Şimdi Halit bize
Bırak. Kızım. Hemen çıkar yavrum, hemen.
gariban tatlısı yapacak.
Hemen çıkarsana kızım.
Değil mi aşkım?
He?
Çok seviyor gariban tatlısı.
Evet.
Fakir pastası mıydı onun adı ya? Neydi onun adı?
Benim için dünyanın en güzel tatlısı.
Ben anneye yardım ediyorum.
Evet, baba çok seviyor.
Anne.
Çocuklarla Halit'in yaptığı pastayı göstereyim size. Halit'in en sevdiği pasta. Az önce hızlıca yaptı. Şimdi çocukları yatırmadan biraz yesinler. Sonra da yatıracağız artık kızlarımı. Nein, elini şey yapma evin. Evine bakın bir kilotlu çorabını attı. Kafasına geçirdi. <laughs>
Ya bastım.
Ya sen. Kızlar, ben şu an uzandım. Halit maalesef işe gitmek zorunda kaldı. Çocukları uyatırdım. Evin uyuyor. Şu an saat 8.30'a geliyor. İş yerinde bir şey bulamamışlar. Onu göstermeye gitti. Bir saatte herhalde çalışır gelir. Ben de o sırada Bahar'ı açtım. Bahar'ı izliyorum. Bugün Perşembe, daha yeni izliyorum artık. Yapacak bir şey yok. Yarın görüşürüz kızlar. Saat 5'te işe gideceğim. İşten sonra artık görüşürüz. Kızlar, şu an saat 1:40 geçiyor ve ben işten çıktım. Herkes ertesi günden merhaba demeyi unuttum. Rossmann'a gideceğim kızlar. Sonra evini alıp eve geçebilirim. Yoruldum sert. Bayağı yoruldum ya. Rossmann'a gideyim, şu makineyi vereyim de kurtulayım. Aldım, kullandım. Vermeye kimse vermiyor. Almaya da kimse almıyor. Maşallah. Gideyim bari vereyim makineyi. Almanya'ya geçeyim. Bir de ta eigenen Almanya'ya geçmek de o. Bir uçtan bir uca. Neyse, yapacak bir şey yok kızlar. Bugün mecbur vereceğim. Eninde sonunda gidip vermem lazım bugün. Bugün çünkü son gün. Şu fantlar da beni delirtiyor. Her tarafta fant var. Her gün işe gidiyorum ama hep unutuyorum. Neyse. Evde sammun yapıyorum zaten.
Bir Rossmann'a gideyim, Geräte vereyim, çıkayım. Hiçbir şey almayacağım bugün, para harcamayacağım. Kendime niyet ettim ve söz verdim. Bugün para harcamamaya. Görüşürüz sonra. Ich kann nicht mehr. Kızlar ben tam 40 dakikadır yoldayım. Dedim ya size ta baştan başa gideceğim diye. Burada da maşallah bir Stau var. Bugün cuma diye herhalde ta öne kadar, Grenze'ye kadar Stau. Gitmiyor. <laughs> Yarım saat sonra çocuğu alacağım bakın. Trafiğe. Wahnsinn. Önde her arabayı falan durdurup bakıyor polisler Almanya'ya girişte. O yüzden de böyle Stau oluyor. Trafik oluyor. İlerlemiyor da doğru dürüst ya. Yarım saat sonra evini almam lazım. Diyorum acaba şurada önden dönsem mi ama 40 dakikadır da yoldayım. Boşuna gelmiş olacağım. Bilemedim. Kızlar ben geri gidiyorum bile eve. Gidiverdim. Hemen çıktım. Şuna bakın, ben az önce burada 20 dakikadan fazla bekledim. Yani sırf Almanya polisi böyle yapıyor diye ha. Adamlar var ya. Hiç. Ta bakın bu kadar yol bekledim. Nereden beri bekliyorum biliyor musunuz? Baştan beri. Ve bitmiyor şey bak trafik. Bakın daha gidiyor ta Ekçin'e kadar. Ben Salzburg'da oturanlar bilir. Tam bir cuma. Dönüşüm şu an tam 44 geçe vardım. Şu an 49 geçiyor. Yani 44 geçe Rossmann önündeydim. Şu an 49 geçiyor ve geri Salzburg'a geldim. Hızlıca verip çıktım. Kurtuldum çok şükür. Hemen gideyim evini alayım. 10 dakikaya çıkıyor. Yetişeceğim artık. Yapacak bir şey yok. Kızlar ben eve geldim. Şu an saat 3.30. Kendime bir kahve yaptım. Bugün mutfakçılar geldiydi kızlar. Size söylemiştim benim Geschirrspüler yani bulaşık makinesinin kapağını kırmışlardı. Yani şu iç tarafı açılınca şuraları böyle hep kırıktı kızlar, tamam mı? Ve kızlar bakın ben eve geldim, kahve yaptım. Bugün mutfakçılar geldi. Artık kaçıncı kez bilmiyorum. Sayısı yok. Ve benim bu dolabımı değiştirirken makinemi kırmışlardı. Makinemi değiştirirken de dolabımı kırdılardı. Şu an dolabını yapmışlar ve bir şey kırılmamış çok şükür. Bunu değiştirmişler. Şimdi bir kahve yaptım kendime. Kahve içtim, saat 3.30 oldu. Saat 4.30'dan beri dışarıdayım. Ve tamirci gelip bizim şeyi de tamir etmiş. Allah'ıma şükürler olsun kapıyı. Çünkü bizim bu kapı, balkon kapısı hava alıyordu. Hava aldığı için. Şimdi de havalar soğuduğu için iyi oldu. Gelip tamir etmiş. Bu niye almıyor kız sesi?
Allah Allah. Yani bu da oldu. Mutfakta oldu çok şükür. Artık yeter. Tamir tamir nereye kadar? Biraz oturdum yarım saat evinden. Şimdi çocukları almaya gideceğim birazdan. Onları almaya gitmeden bugün şehriye çorbası yapacağım. Pert. Ben pert. Dünden kalma etim var, haşlama etim var. Onu da suyuyla birlikte dün didiklemiştim. <laughs> İliklemiştim, didiklemiştim. Onu da suyla birlikte şey yapacağım. İçine koyacağım. Suyuyla birlikte. Ay konuşamıyorum. İçine koyacağım ve bugün de sıcak sıcak çorba içsinler. Çünkü zaten hava buz. Arpa şehriyem olmadığı için bunu kullanmam lazım. Halit teyze arpa şehriye almayı unuttu. Yani yanlış şehriye almış. Diyelim. Ay kızlar var ya, beni görmüyorsunuz ama ben yorgunluktan pert. Bugün güya şey yapacaktım. Pizza. Ama dün haşlama yapınca bütün planlarımız suya düştü. O yüzden bugün bakın buzluğa koydum şöyle. Şimdi de öbür tavada çorbamı yapmaya başlayayım. İçine dediklerim artık. Ne yapayım, bazen benim de canım yemek yapmak istemiyor. Zaten bütün gün çalışıyorum. Şöyle durun göndereyim. Bütün gün çalışıp yoruluyorum. Eve gelmeden dışarıda işlerim varsa, alışverişim varsa onu halletmeye çalışıyorum. Yani boş boş oturmuyorum da evde. Eve gelip bir de <laughs> yemek yapıyorum. Yani bayağı yoruluyorum bu aralar ya. Allah herkesin çalışanların yardımcısı olsun. Vallahi zor kızlar. Çalışmayanların da yardımcısı olsun ama çalışanların daha çok yardımcısı olsun. Çünkü insan 8 saat dışarıda başkasının emrinin altında çalışıp gelmek de kolay değil. Bir de üstüne sonra kendi evinizin işi bitmiyor. Geliyorsunuz, mecbursunuz çamaşır yıkamaya, bulaşık yıkamaya, yemek yapmaya. Sonuçta onlar da size bakıyor. Maalesef. Yani ne diyeceğim? Diyecek bir şey bulamıyorum. Biraz nane koyayım bari. Diyecek bir şey bulamadığım için. <laughs> Şehriye çorbasına bol nane seviyorum. Ve tereyağı acayip iyi oluyor. Şehriye çorbasında bilmiyorum siz nasıl yapıyorsunuz ama ben tereyağı tercih ediyorum.
Dün iki makine çamaşır yıkadıydım, kurutmaya attıydım kızlar. Onları da çıkardım. Onları dün gece çıkardıydım. Bugün dürmem lazım. Ya hiçbir iş değil işte. Aa, et suyu koymama gerek yok çünkü zaten bu etli yemeği koyacağım şimdi içine. Sonra geleceğim, bir banyo yapmam lazım. Bugün şeyi temizledim. Orada gider borularını falan, gider yerini temizlemek zorunda kaldım. Çünkü tıkanmış iş yerinde. Hortumla orayı temizlerken bütün pislikler üzerime üzerime geldi. Şu an kendimden iğreniyorum. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi bakın bu şeyi, yemeği bunun içine atacağım. Güzelce sağlıklı sağlıklı yesinler yavrularım. Okuldan gelince. Bu pişesiye kadar da ben de çamaşırlarımı dürerim. Toplarım. Ondan sonra gider çocukları alırım. Halit gelip alamazsa. Ya bazen Allah razı olsun ben çalıştığımda gidip alıp geliyor. Çünkü diyor hani ben de yoruluyorum. Çünkü saat 4.30'da kalkıyorum. Daha kuşlar bile uyurken <laughs> işe gidiyorum. Bir de işimiz de maalesef kolay bir iş değil. Hani gerçekten kolay bir iş. Büroda falan çalışsam bu kadar şey olmam belki de. Ama maalesef öyle olmadığı için şöyle bir sağlıklı çorba yapayım bari. <laughs> Gene değil mi? Ben de şaşırıyorum. Neyse sonra görüşürüz kızlar. Kızlar çorbam bitti. Biraz yağlı oldu. Çünkü içinde de yağ kaldığı için dünden. Ama tadı çok güzel böyle. İçine biraz da limon sıkarız. Tam böyle bir kış çorbası şeklinde. Ben bu arada kendi... Her tarafa sıçramış. Onları silmem lazım şimdi. Kendi çamaşırlarımı topladım. Evin çekirdek çitliyor içeride, size bir göstereyim. Orada çekirdek çitliyor hanımefendi. Kakaolu hani.
Bana beş tut.
Tamam anneciğim. Ve ben şimdi 15 dakika çıkmam lazım evden. Halit de bu makineyi getirmiş buraya bırakmış. Niye bilmiyorum. Sırf çocukların çamaşırları kaldı burada. Kendi çamaşırlarımı topladım. Onu da artık gelince yaparım.
Anne bana beş tut.
Çünkü şimdi çocukları almaya gideceğim kızlar. Sonra işim bitti.
Bana beş tut.
Pijamasını çıkarıp yere atmışlar. Allah'ım. Tamam tutacağım tutacağım. Hadi gidelim.
Bana bana da bana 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 da bana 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 da
Biz şimdi evin çıktık ve kızlar okuldan almaya gidiyoruz. Hava kararıyor bile. Artık saat 5'lerde hava kararıyor 5'te.
bana.
Full kararmış oluyor. Şu an 10 var 5'e.
Anne, anne şimdi okul bitti.
Ve gidelim. Heute ist Freitag.
Anne bitti mi okul?
Wochenende.
Bitti mi okul?
Evet, yarın ve yarından sonra evdesin.
Evet.
Evet, sonra Montag yine okul.
Ay.
<laughs> Evet. Bir gidelim, çocukları alalım, eve gelelim.
Hayır. Hayır. Hayır.
Onlar bir sıcak sıcak çorba içsin.
Hayır.
Halit de gelince içer artık. O ne zaman geliyor tam bilmiyorum çünkü.
Hayır. Hayır. Ne? Sonne, Mond und Sterne.
Anne, kaufst du mir einen neuen Patschen?
Bebe Hemali, bebe
Ja, kann ich dir kaufen.
Benimki hep yırtıldı içi.
Daha yeni aldık annem.
Hemali, aber meine
2 ay oldu.
İçi hep yırtıldı.
liebe Latja,
Çünkü çok kötü giyiniyorsun Eslina. Ayağının üstüne hep basıp basıp çıkarıyorsun.
Latja, ne,
Ya, das darfst du nicht. Daha 2 ay oldu kızım. 11. ayda zaten 9. ayda aldık.
Anne, aber du musst mir neue Schuhe kaufen.
Sonne und
Ya, mach ich, mach ich.
Spitzeye geliyor. Meine Ding. Silam'ınkiler de ta.
Latja, Latja, ne, Sonne
Spitzeli. Öyle.
Sonne, Mond und...
und Sessiz, anne, Sonne, anne,
Ne? Sonne, Mond und Sterne. Heh.
Sonne und
Da oben leuchten die Sterne.
anne.
Und da unten leuchten wir.
Tamam sus sus tamam. Evi söylesin be. Tamam sen söyle, dinliyoruz. Şş, bağırmayın, insanlar uyuyor.
Şimdi diyorum Eslina.
Dermişim. Tamam söyle.
Warte, warte, warte. Şimdi diyorum.
Wow, onu GTS'de mi yaptın? Çok güzel yapmışsın.
Eslina, şimdi.
Tamam sustuk sustuk. Allah.
Leuchten die Sterne akıl. Allah sana.
Okay. Kızlar şu an saat 7 oldu. Ben banyo yaptım ve saçlarımı kurutuyorum. Tersine bakın. Burası ne kadar ıslak. Görüyor musunuz? Su damlıyor uçlarından. Şimdi bakın. Bir kere de kurudu. O yüzden çok güzel. Çok seviyorum. Neyse kızlar. Ben şimdi bir saçlarımı kurutayım.
Saçlarımı kurutayım güzelce. Ondan sonra üstüne düzleştireyim. Ondan sonra bir yüzüme krem süreyim. Yüzüm hep kurumuş yine. Sonra da videoyu kapatayım şimdi de. Editleyeyim videoyu. Yarın yine çalışacağım sabah. Yarın yine çekemeyeceğim. Daha fazla uzatmayayım o yüzden. Videoyu kapatayım. Başka vlogda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka vlogda görüşürüz. Bay bay.